Ünal ailesi olarak kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de elmalı kurabiye yapıyoruz. üç tane elmamız var. Yarım çay bardağı cevizimiz, yarım çay bardağı şekerimiz, bir çay kaşığı da tarçın kullanacağız arkadaşlar. Elmamızı kabuğunu soyduk. İç kısmını temizliyoruz. Elmalarımızı ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar elmalarımızı tavaya aldık. Böyle biraz çeviriştiriyoruz. Çay şekerimizi ilave ediyoruz. Elmalar biraz sulanıyor. Cevizini ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı da tarçın ilave ediyorum. Bu şekilde kavuracağız. Soğumaya bırakacağız. Hamurunu yoğurmaya geçeceğiz. Arkadaşlar kurabiyemizin hamurunu hazırlıyoruz. İlk olarak iki yumurtamızı kırıyoruz.
Yarım su bardağı sıvı yağımız, yarım su bardağı da şekerimiz ilave ediyoruz. Öncelikle bunları bir karıştırıyoruz. Arkadaşlar burada üç buçuk su bardağı var. Un ilave ediyoruz. Biraz şöyle spatula ile karıştıralım. Bir paket kabartma tozumuz, bir paket de vanilyamız var. Onları da ilave ediyorum. Spatula ile biraz yoğuralım. Spatulamızı temizleyelim arkadaşlar. Elle yoğuracağız.
Arkadaşlar üç buçuk su bardağından az bir arttı. Yeterli bu kadar un. Yapılışına geçeceğiz. Arkadaşlar kurabiyemizin yapılışına geçiyoruz. Böyle mandalina büyüklüğünde yapıyoruz. Bu şekilde tepsimize yerleştiriyoruz aralıklı olarak. Arkadaşlar kurabiyemizin hamurunu tepsimize yerleştirdik. Bir çay bardağıyla hamurun üzerine bastırıyoruz. Böyle bir çukur oluşturacağız. Bu şekilde. Göstereyim. Şimdi hazırladığımız harçtan arkadaşlar üzerine ilave ediyoruz elmalı kurabiyemizin. Arkadaşlar kurabiyelerimizin yapması bitti. Tepsimize yerleştirdik. yüz seksen derece kontrollü olarak pişiriyoruz. Arkadaşlar kurabiyemiz pişti. Üzerine şimdi pudra şekeri ilave ediyoruz. Arkadaşlar yapıp deneyenlere afiyet olsun.